Bu söz karadan aktan değil, yazıp okumaktan değil, bu yürüyen halktan değil, Halik havasından gelir diyor.
Çünkü buluşmanın, vuslatın en güzel örneği, Allah aşkının yegane, nadide örneği verilmiştir Yusuf kıssasında. Müthiş bir kavuşma var kıssada.
Müthiş, müthiş. Rüya, hani şeyde Kuşeyri'de diyor yani konuşmuştuk diyelim en güzel kıssa şimdi sevgililerin buluşmasıdır falan gibi. Şimdi rüya sevgilinin sadece sana özel verdiği bir hediyedir. Dolayısıyla bir mahrem boyutu vardır. Yani bu ya uykunda ya sen bile sen değilken görüyorsun rüyayı.
Allah dostlarından birisinin şöyle bir tavsiyesi var. Haset ediyorum insanlara, hasetçiyim, ne yapmam gerekiyor diyor. Yusuf suresini oku diyor.
Sen der manevi olarak ilerlemek istiyorsan yapacağın üç şey vardır. Edepli olmak, edepli olmak, edepli olmak der.
Kıssa Hayat programının yeni bir bölümüyle huzurlarınızdayız. Herkese merhaba. Ben Osman Sade, Yasin Taçar abimizle Yusuf suresini, Yusuf kıssasını konuşmaya devam ediyoruz kaldığımız yerden. Abi merhabalar. Yusuf kıssasında üçüncü ayetle devam edeceğiz.
Hı hı.
Ayette şöyle geçiyor. Sana bu Kur'an'ı vahyetmekle kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Sen daha önce bunlardan bir haberdin, bilmiyordun.
Abi bu bizim aslında ilk iki bölümde konuştuğumuz, söylemeye çalıştığımız şeyin böyle işte bir ayette Cenab-ı Hak tarafından doğrudan böyle bildirilmesi. Kastetti aslında işte vehbi ilim yani.
Evet.
Hani mesela o ben okuma bilmem oku gibi veya işte Allah bildiğiyle amel edene bilmediklerini öğretir gibi, işte hani Kur'an nüzul eder dedim yani ben mesela okuyarak yani işte Kur'an oku, nafile diyelim, ibadet et, Allah'a yaklaş, Kur'an parça parça iner. Den kastettiğimiz tam olarak bu. Yani Hazreti Peygamber ümmiydi. Habersizdi. Tamam, bunun bir mucize boyutu var. Yani evet hani bir anda tamam onun peygamberden dair bir mucize bu. Müşrikler şaşırıyorlardı falan. Ama mesela sonuçta bunlar bugün beni ilgilendirmeyen şeyler olması lazım tırnak içinde.
Hmm.
Zaten kıssalarla ilgili en önemli husus budur. Yani mesela ilk bölüm sen söylemiştin. Milattan önce şu tarihte Filistin'de yaşadı. Yaşanmış bitmiş yani. Bugün benim onu bilmemin ne anlamı var? İşte değil. Ben varım orada. Kıyamete kadar canlılığını koruyacak o. Aynı bunun gibi. Bu sana hitap ediyor.
Evet.
Yani onun ümmiliği sünnettir.
Değil mi?
Tamam mı? Yani mesela Yunus Emre diyor ya, bu söz karadan aktan değil, yazıp okumaktan değil, bu yürüyen halktan değil, halik havasından gelir diyor. Tam bunu diyor. Yani bunlar ben benim öyle oturup şiir hadi çalışayım notlarım, sayfalar tüketmedim yani. Benden halik avazı, yani içimden biri söylüyor onları, ben yazıyorum. Hazreti Peygamber yani o kıssayı bir yerden okumadı, dinlemedi, araştırmadı, peşine düşmedi. Vehbi bu sende o önceden söylediğimiz gibi yani Kur'an üzerine sen hemhal oldukça Allah nasip etsin mesela o Şeyh Halevi'nin Kur'an bizim etimizdir, kanımızdır dizisi. Sende vuku bulursa, zuhur ederse o parça aynı şekilde sana iner. Sen şunu dersin yani bir ayeti üzerine veya dine, dine dair herhangi bir konuda böyle bir, bir şeyler söylersin bir gün ve şey dersin yani ben bundan habersizdim yani. Bu, bunu yaşarsın.
İşte evet. Mevlana'nın dediği o şey. Sahabe Kur'an'ı yerdi diyor Hazreti Mevlana.
Ya, o çok güzel, evet.
Sahabe Kur'an'ı yerdi. Manen yiyorlar. Artık Kur'an adamı oluyorlar.
Kur'an oluyorlar.
Bu en güzel kıssa olmasıyla alakalı Kuşeyri çok güzel bir yorumda bulunuyor.
Hı hı.
Diyor ki çünkü buluşmanın, vuslatın en güzel örneği Allah aşkının yegane, nadide örneği verilmiştir Yusuf kıssasında. Müthiş bir kavuşma var kıssada.
Müthiş, müthiş.
Buna da ayet geldiği zaman değineceğiz.
Ha, tamam.
Dördüncü ayet-i celile de Yasin abi, hani Yusuf babasına, babacığım ben rüyamda on bir yıldız, güneş ve ayı bana secde ederlerken gördüm demişti.
Ha, müthiş. Şimdi bunu mesela rüya ile başlatır direkt. Bak çok güzeldir. Mesela İbn Arabi de Füsus'ta hani rüya üzerinden gider. Bu bizim böyle hani vahdet üzerine konuşurken veya tasavvufu konuşurken hep masiva dediğimiz şey. Yani e, hadis-i şerif o insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Buradan biliyorsun İbn Arabi bu yüzden hayat rüyadır der yani. Rüyayı doğru tabir etmek önemli der. Şimdi bunun böyle önce biz bizi ilgilendiren, hani dedik ya bir böyle bütün bizi ilgilendiren hayatımıza katacağımız şeyi konuşacağız. Bir de hani Sufiye'yi ilgilendiren kısmını konuşacağız. Önce bizim burada dikkatimizi çeken husus babacığım kelimesidir. Bu müthiştir yani. Cenab-ı Hak burada da şimdi kıssalarda bize özellikle peygamber üzerinden, yani peygamberler konuşuyorsa oradan bize ahlaki bir tavır gösterir Cenab-ı Hak.
Böyle bir baba ol.
Heh, aynen öyle. Sen böyle bir baba ol. Sen işte diyelim babanla böyle konuş. Bu aynı zamanda sen bütün insanlara konuşmanda böyle ol.
Hmm.
Senin üslubun böyle olsun. Ne demek bu? İşte babacığım. Yani sadece hürmet yok. Muhabbet var. Şimdi mesela vahdet dedik ki zaten vahdet ermenin yolu muhabbettir. Şimdi o rüyada Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisinin tırnak içinde değil mi önder olacağını görüyor değil mi yani? Hani ilerleyeceğini, yükseleceğini görüyor.
Bunu anlatacak.
Şimdi açacağız da.
Bunu anlatmadan önce de ebeti diyor mesela, yani ey babacığım.
Ha. Heh.
Lokman Aleyhisselam'da da şey görüyoruz. Yani Yusuf'ta bir oğulsan, çocuksan böyle çocuk ol. Böyle hayırlı evlat ol. Lokman'da da babayı görüyoruz değil mi? Hani Lokman da ya buneyye, ey oğulcağızım, yavrucağızım diyerek yaklaşıyor.
Tabii. Evet, evet. Yakup Aleyhisselam da yanlış hatırlamıyorsam o da oğulcum diye hitap ediyor olması lazım.
Evet, ya Esefa da diyor ama onu konuşacağız.
Ya konuşacağız. Şimdi burada yani yükselmek, mesela kim yükselebilir sorusunun E, tek bir cevabı yoktur. Yani o kimin içi doludur. İşte bunlardan birisi de mesela muhabbetli, hürmetli kişidir.
Hmm.
Şüsteri adında bir zat var. Tüsteri değil yani. Şüsteri kalenderi olarak tanıtır. Sen der manevi olarak ilerlemek istiyorsan yapacağın üç şey vardır. Edepli olmak, edepli olmak, edepli olmak der. Şimdi bu muhabbet aynı zamanda bak edeptir yani. Mesela babacığım bir hürmet, saygı, edep barındırır ama aynı zamanda muhabbet de barındırır. Yani mesela eski şeyde vardır ya bizim eski metinlerde olur ya, peder bey der mesela.
Evet, Farsça.
İşte kıymetli peder beyciğim der mesela, peder beyim der. Bak hürmet vardır burada sadece. Muhabbet yoktur. Mesela babacığımda muhabbet vardır. Ya muhabbet önemli. Şimdi ben bir nasip oldu Cezayir'e gittim. Birkaç tekkeye falan girdim orada ya sokakta falan insanlara baktım. Şey çok hoşuma gitmişti yani. Bu, ben bunun Türkiye'de olmamasına üzülüyordum da. Sarılıyorlar birbirlerine yani. Mesela öpüyorlar yani. Tamam mı? Deli muhabbet var. Ya tekkeye gittim mesela bir tane. elli altmış yaşında bir tane mürit. Biri oradan geçiyor yine mürit yani bir şey almış. Tutuyor böyle öpüyor gidiyor. <laughs> Yani acayip bir sahne yani böyle. Yaşlı bunlar gülerek gidiyor adam. Veya işte şoför adres soruyor. Bilemiyor adam. Yani yolda böyle duruyor başka arabadakine. Yapıyor mesela. Yani teşekkürü onun. Ya işte elli yaşında biri öpücük atıyor elli yaşındaki bir adama.
Abi çok
Bak şey geliyor değil mi yani, hani kulağa. Ama muhabbettir bu.
muhabbet. Dinin temeli muhabbet.
Dinin temelidir.
Peygamberler muhabbet üzere gönderilmiş. Hatta Mustafa Kara hocamız Bursalı bir zattan bahsediyor. Onun şöyle bir güzel ifadesi varmış. Azizim, muhabbetten başka neyimiz var ki?
Hı hı.
Ya bütün sermayen muhabbet.
Muhabbet. Muhabbetsiz hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmuyor.
O yüzden özellikle ehlullah üzerine konuşurken insanın böyle hürmetli olması lazım. Bir. İki, konuştuğun yerde, konuştuğun anda, konuştuğun ortamda senin dışında bir şekilde dahi bir hürmetsizde yol açılacaksa bunun müsebbibi senin olmaman lazım.
Hmm.
Yani orada Hazreti Mevlana'yı sevmeyen bir sürü insan var değil mi yani? Şimdi sen
Sevenlere nazaran daha azdır ama abi.
azdır tabii ki ama şu bulunduğun ortamda bir Mevlana düşmanı biri var yani adam nasipsiz herif.
Evet.
Şimdi orada sen konuştuğun cümleye dikkat edeceksin ki o adam Mevlana üzerine hürmetsizce bir cümle kurmasın. Hani burada onu bağlar deyip geçemezsin yani. Bak biliyordun ama sen onu. Yani hürmet sadece ben hürmetli konuştum oldu bitti değil. O yüzden sosyal medyayı dikkatli kullanmak lazım. Bunlar üzerine şimdi böyle hani insanların tepki vereceği bir cümle tasavvufa dair bir zattan tutup paylaştın, vebale girersin. Orada insanlar eğer kötü bir şeyler derse tekfir ediyorlar diyelim o zatı ya, bak sen sebep olursun buna. Yani hürmet böyle çok boyutlu bir şeydir. Mesela babacığım kelimesi şunu sağlar. Yani Yakup Aleyhisselam da peygamberdi ama Kim olursa olsun yani öfkeli anında olsun babanın. Bir çocuk babacığım derse babası ona kötü bir şeyle karşılık veremez yani. Hani muhabbet muhabbeti de getirir. Bunun dışında rüyasında işte ay ve on bir yıldızın değil mi? Yani secde ettiğini görüyor.
Evet.
Secde etmesi yani hani Yusuf Aleyhisselam sonrasında ayette de diyecek de ben şimdiden söyleyeyim. Yani seçildiğini gösteriyor.
Evet.
Şimdi ama burada hani biz şunu görüyoruz. Yani mesela bir sonraki ayeti okur musun? Yakup Aleyhisselam orada hani tabir ediyor ya rüyayı.
Ey oğulcuğum, rüyanı sakın kardeşlerine anlatma.
Heh.
Feyekidu leke keyda, sana tuzak kurarlar.
Eh, eyvallah. Şimdi çok güzel. Niye? Şimdi rüyayı bir tabir ediyor, değil mi? Kardeşlerinin de sana biat edeceğini söylüyor. Yani sana hani secde edecekler.
Evet.
Sen yükseleceksin, sana itaat edecekler. Şimdi bunu diyor söyleme. Şimdi burada bir bizi ilgilendiren boyutu iyi olanın, güzel olanın söylenmemesi hadisesi. Şimdi niye tuzak kuruyorlar? Çünkü şeytan onlarda haset duygusunu uyandırıyor. Peygamber Efendimizin hadis-i şerif var. Her nimet sahibine haset edilir.
Hmm.
Ki bu o kadar önemli bir konu ki Cenab-ı Hak bir yani Kur'an'ı bunlarla bitirmiş. Değil mi? Felak Nas'la bitiyor yani Kur'an'ın sıralamada işte hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım diye ayet var yani.
Felak nasıl bitiyor?
Mesela şu, ama bu şöyle önemli. Bak o kadar önemli bir konu ki bunun duasını Allah bize bırakmamış. Kendi söylemiş. Biz Cenab-ı Hakk'ın söylediğini söyleyerek hasetten korunmaya çalışıyoruz. Yani, tamam bu, bu önemini böyle düşünmek lazım.
Evet. Evet.
Yani sana demiş ki bak sen böyle de. Yani bunu oku. Benim sözlerimle korun yani. Çünkü çok güçlü bir şey haset.
Haset o kadar güçlü.
Çok güçlü. Yani biz şeyde de çekmiştik nazar haset üzerine bölüm de tam bilmiyorum. O yüzden çok böyle ayrıntılı bütün bölümü ona ayırmayalım.
Hı hı.
Ama hani işte kısaca söyleyelim. Bunun iyi niyetle kötü niyetle çok alakası yoktur. Daha doğrusu şöyle yani haset daha çok kötü niyetle yapılır. Ama hani nazar yakının tarafından daha çok gelir.
Hmm. Anne evladına nazar edebilir falan diyorlar.
E, eder de yani bir bebek büyürken illa anne babasından nazar yer.
Değil mi? Evet. Bu e, Allah dostlarından birisinin şöyle bir tavsiyesi var. Haset ediyorum insanlara. Hasetçiyim, ne yapmam gerekiyor diyor. Yusuf suresini oku diyor.
Aa, çok, çok güzel, eyvallah.
Yani Yusuf suresini okursan senin hasedine ilaç olacak.
Çok güzel.
Onu bertaraf edebileceksin.
İşte, işte bak kendisini görecek yani.
Kendisini görecek.
Hiç.
O başta dediğimiz gibi o kıssanın aynasında kendi boyunun ölçüsünü alacak tabiri caizse.
Evet. Tabii. Şimdi burada mesela sonrasında göreceğiz ya kardeşler Yusuf'u sevmiyorlar değil mi?
Evet.
Şimdi mesela bu bilgi olmadan bunu bir düşünelim. Çünkü şu ana kadar şimdi burada mesela ilk defa Kur'an okuduğunu düşün bir insanın. Okuyor ve burada öldü. Yani kardeşlerin sevmediğini bilmeden ölmüş olacak. Tamam mı? Şimdi buradan da kendisine bir mesaj çıkaracak. Şimdi bizim Sufiye'nin klasiktir değil mi? Avam dediğimiz kişiler, yani daha doğrusu arif olmayan kişiler, hani avam derken yani sülükte ilerlemiş olsa da fark etmez. O da avamdır. Arif olmayan kişiler kalbine hükmedemeyen kişilerdir. Değil mi?
Hmm.
Niye? Çünkü nefsi ona hüküm halinde. Yani önce o nefsine hükmedecek ki o zaman kalbine de hükmedebiliyor olacak. Bu nefisle kalbin zaten mücadelesi. Hükmedemediği için nazar eder. Bu yüzden yani çok hayatında güzel bir şey oluyor. Ya o benim arkadaşım, o benim şuyum, o benim şum. Nazar eder sana. Bu onun kötü bir olmasıyla alakası değil. O senin için gerçekten iyi düşünür. Kendisi için üzülebilir, mahrum kaldığı için ama şudur yani cız ettiği için tam nazar değdin abi, geçmiş olsun. Nazar budur. Bunun daha uzun sürmesi, daha ileri boyutlarda olması hasettir.
Haset.
Yani haset de biraz kötü niyetle karışır, nazar da sakınılacak bir şey.
Ki o sakınılacak bir şey. Değil mi?
Peygamber Efendimiz hadisinde diyor ki topraktakilerin üçte biri nazardandır diyor. Veya işte kaderin önüne bir şey geçebilecek olsaydı nazar olurdu. Çünkü nazar bakıştır ve hani mesela şimdi şöyle düşünelim.
Hı hı.
Böyle her şey iki boyutludur ya. Şimdi bir rahmani olanı vardır, bir de nefsani olanı vardır. İnsana yansıması ama bunun aynıdır. Sen hangi tarafını güçlendireceksin değil mi?
Hı hı.
Şimdi Peygamberimiz hadisinde diyor ki müminin ferasetinden sakınma, hakkın nuruyla bakar diyor değil mi? Heh, nazar da işte tam tersi. Yani yine güçlü bir bakıştır. Hakkın nuruyla bakmadığında, gücünü işte diyelim nefsinden, hani şeytani noktadan aldığında bu da nazar olur.
Baktığında.
Yine hak vardır ama. Çünkü şeytana mühleti veren Cenab-ı Hak'tır zaten. Ama o burayı seçmiştir. Yani bu yüzden çok böyle çok önemlidir, çok tehlikelidir. Bak sosyal medyada hani böyle konuşurken bunu da diyelim. Buna çok girerler.
Hı hı.
Yani insanlar bu hataya çok düşüyorlar. Ben üzülüyorum yani. Hani böyle evliliğine dair her şeyi paylaşıyorlar, çocuklarını paylaşıyorlar. Ya kimin baktığını nereden biliyorsun? Ya otobüste arkadaki adam da görüyor olabilir onu. Yani arkadaşının hesabını kullanıyorsan olacak. Yani veya fark etmez yani. Ve o gün yani şöyle bir şey. Yani çocuğunu kaybetmiş bir insan girdiğinde senin çocuğunla çok güzel bir fotoğrafını görebilir.
Evet.
Ve bu nazar ettiğinde suçlu değildir. Yani nazar da böyle bir şey var. Yani nazar ettim ben sana. Hani dedi ya kalbi cız edip geçti. Nazarı değdi. Ben günah mı girdim? Yo. Haset kötü olan. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an'da hasetçinin şerrinden der.
Evet.
Nazar ile şer, he, nazar ile şer yan yana hiç geçmez.
Nazarcının demez. Hiç geçmez.
Hadiste de geçmez.
Tabii. Yani müstakil olarak mesela göz değmesi haktır diyor. El aynu hakkun diyor mesela Peygamberimiz.
Olanı söyler.
Hatta Allah dostunun birisinin yine tavsiyesi aklıma geldi. Zahid Efendi olabilir. Ee, çocuğunuza ne güzel çocuk maşallah demeyin. Maşallah ne güzel çocuk deyin. Çünkü o kadar isabetli ve o kadar tesirli, hızlı, süratli.
Aha. Hızlı. Aa, ki- cız gitti.
Cız.
Yani saniyelik bir şey. Ya bunu böyle çok güzel anlaşılır ya. Tamam. Herkes yaşamıştır çünkü böyle bir güzel haber aldığında böyle bir, bir kırılma olabilir. Bir de rüya üzerinden yine Sufiye'yi ilgilendiren boyutu şu. İntisaplı bir mürit bu ayetten şunu anlar. Rüyamı ben kimseye anlatmamalıyım.
Hmm.
Rüya hani şeyde Kuşeyri'de diyor yani konuşmuştuk diyelim en güzel kıssa şimdi sevgililerin buluşmasıdır falan gibi. Şimdi rüya sevgilinin sadece sana özel verdiği bir hediyedir. Dolayısıyla bir mahrem boyutu vardır. Yani bu Ya uykunda ya sen bile sen değilken görüyorsun rüyayı. Bak bunu böyle an, böyle düşünmen lazım.
Hmm.
Öyle bir anda görüyorsun ki Allah senin için ayette diyor ki o an biz onun canını aldık diyor. Yani eceli gelmediği için geri uyandı o diyor.
Evet.
Hani o kadar sen kendinde değilsin. Burada sana gösterdiği bir şeyi sen çıkıyorsun mesela insanlara anlatıyorsun. Yani şey farklı. İkisinin bulunduğu alem, hal farklı bir. İkincisi mahremi ifşa etmek hainliktir. Sevgiliye ihanettir. Yani tamam mı? Hani mesela karı koca arasındaki ya evin içi mesela niye perdelidir evler? Mahremdir.
Mahrem.
Sen o perdeyi çektiğin an sen sevgiline ihanet etmiş olursun. Veya işte diyelim eşlerin mesela kötü yönü anlatılmaz. Yakın arkadaşın olsa bile bu sevgiliye ihanettir ki mahrem bir de anlatacaksın. Rüyanın bir de böyle bir boyutu vardır.
Ki Sufiler mana derler değil mi?
Üçüncüsü
Hani rüya deyip hafifleştirmeyelim diye mana derler.
Rahmani rüyaya mana derler. Tam o tam oraya giriyordum. Yani işte şimdi üçe ayırıyor Sufiye bunu. Rahmani rüya, Yusuf Aleyhisselam'ın gördüğü rüya gibi. Bilinçaltı rüyası, hani bunu tam bilmiyorum ama tuhaf tuhaf örnekler vermişim de oraya girmeyeyim yani. Hani alakasız gündelik hayattan bilinçaltının harmanladığı şeyler. Bir de şeytan rüyalar, kabus yani. Şimdi Rahmani rüyayı işte Peygamber Efendimiz diyor, vahyin kırk altıda biridir. Yani şöyle bir şeydir. Şimdi burada madem şey konuşacağız. Dedik ya şimdi Cenab-ı Hakk'a yaklaştıkça işte Kur'an'ın manaları sana açılır. Dedik ya Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak alem değişikliği gibi bir şeydir. Yani hani yani şöyledir. İşte buradasın, gördüğün bir alem var. Yani dünya, tamam mı? Tamamen somut bir şeyler. Bunların bir hakikati var değil mi? Şimdi Peygamber Efendimizin meşhur duasıdır. Bana eşyanın hakikatini göster. Müthiştir. Bak Peygamberimiz bunu derken tamam hem kendisi için hani o sürekli makam atlıyordu ya, ediyordu, hem de bize öğretiyordu.
Tabii.
Ya bak işte böyle dua edeceksiniz yani. Siz bunu isteyeceksiniz diyor. Yaklaştıkça işte sen eşyanın hakikatini görmeye başlıyorsun. Ama alem farklı. Şimdi nasıl olacak? Öbür aleme dair hiçbir şey bilmiyorsun. Oradan bir şey görsen, oradan gördüğün şey senin için yeni olacağı için ne anlama geldiğini bilemeyebilirsin. Dolayısıyla sana o alem bildiğin alem üzerinden gösterilir.
Evet.
Görüntü bildiğin alemdendir ama onun hakikati bilmediğin alemdendir.
Ama
Bu yüzden bu işin ehli gelir sana rüyanı tabir eder. Yani yıldızların secde ettiğini gördü Yusuf Aleyhisselam. Aslında neyi gördü? Varlığın ona secde ettiğini gördü. Bak, yıldız, ay göktedir. Yani ulvi bir, bir tık yani, yani ulvi olan ona secde etti. Yani dolayısıyla onun ulviliğini gösteriyor rüya. Şimdi, ama bunu nasıl gösterecek? Bu alemde ulviyle işaret eden bir şeyle görüyor. Hani bu böyle Gazali der ki yani İhya'da levh-i mahfuzun aslında kula açılmasıdır der rüya. Ama bu alemden görüntülerde olacağı için belli semboller de görülür. Ve bunun tabiri ehli ettiği için bunu sadece ehline anlatırsın. Mesela Yusuf Aleyhisselam niye babasını anlattı? Babası olduğu için mi? Yoksa babası aynı zamanda peygamber olduğu için mi?
Yani ehline anlattı.
Hmm. Ehlini anlatması önemli. Ayetin sonunda bir vurgu var abi. Feyekidu leke keyda. Yusuf rüyanı anlatma, sana tuzak kurarlar diyor Yakup Aleyhisselam. Bizim sufiler eşsiz bir yorum yapıyor burada.
Hı.
Diyorlar ki ağızdan çıkan söz e, efendim belayı çağırır veya başa gelecek bela ağızdan çıkan söze bağlıdır. Hadis.
Evet.
El bela muvekkelun bil kavli. Diyorlar ki adeta Yakup kendi ağzından çıkan sözle imtihan oldu.
Evet. Ya bu hani evet yani bu
Tuzak kuracaklar dedi ve tuzak kuruldu. Tabii bir takım hikmetlere işaret ediyor bu, mutlak öyledir anlamında değil.
tabii. Yok yani şöyle kurt yemeyle ilgili de şimdi böyle yapılır bazı yorumlar. Hani işte Allah ona demiş ki sen Allah korur demedin, kurt yer dedin.
Evet.
O yüzden ben seni onunla sınadım gibi. Yani bu hani mesaj verir bunlar. Hani tamam mı? Hani bu böyle heh, mesaj verir yani menkıbe.
Bize güzel mesajlar veriyor ama bugünümüze bence o hani olumlu enerji göndermek diyorlar ya aleme.
Heh, şöyle abi mesela rüyayı konuşurken diyelim.
Ha, böyle bir şey.
Şimdi bu Sufiye'de şuna da işaret eder zaten. Sana tuzak kurarlar. Yani kasıt şudur. Mesela Sufiye için, bir derviş için rüyasını anlatmamasının nedenlerinden birisi bir hasettir. Çünkü o da intisaplı. Görmüyor ama öyle bir rüya.
Hı hı.
Sana nazarı değebilir. İki, nefsin sana tuzak kurabilir. Çünkü sen diyelim Hazreti Pir'i gördün veya Hazreti Peygamber'i gördün. Bu sen de kendini mesela olmuş görmeye yol açabilir. Enaniyete yol açabilir. Senin önünde perde olabilir. Yani o kadar hoşuna gider ki rüya. Sürekli onu düşünürsün. Veya işte ben bu rüyayı gördüğüme göre demek ki iyi durumdayım gibi bir düşünceye girebilirsin falan filan. Bu sende tuzak olabilir. Bir de şimdi şöyle bir şey olur. Ehli olmayanı anlattın ve o da kendince yorum yaptı yani.
Evet.
Şimdi söz, demin dedim ya işte farklı alem gibi yani suret bulur söz. Hani hakikat aleminde buradan çıkmış her söz suret bulur.
Bir yerlere
E bu suret de zuhura gelir.
zahir olur.
Yani zahire gelir.
Evet, zuhura gelir.
O yüzden hani dilden çıkan önemlidir. Yani dua ederken, konuşurken.
Eyvallah.
E bir de işin o boyutu var.
Eyvallah. Bunları kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kaldığımız yerden tamam, bitti süremiz.
Kıymetli izleyenlerimiz, sağlık, safalık diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.